Arkadaşlar merhabalar, bu videomda KR Yayınları'nın hazırladığı frekans denemeleri yani 10'lu TYT matematik branş denemelerinden deneme 2'nin hemen şöyle deneme 2'yi çekip kopartıyoruz. İşte bu denemenin geometri çözümlerine başlıyoruz. Matematik çözümleri neredeydi? Mert hocanızın kanalındaydı. Haydi bakalım çözümler gelsin bakalım. 31. soruyla başlıyoruz. Çevre uzunluklarının toplamı 150 birim olan eşkenar üçgen biçimdeki sarı, mavi ve kırmızı kartonlardan bahsediyor. O zaman ben sarı kartonun bir kenarına A, mavi kartonun bir kenarına B, şuraya kırmızı kartona da C diyecek olursam bu çevreleri toplamı, üçünün çevreleri toplamı 3A artı 3B artı 3C'dir. Bu kaç yapıyormuş? 150 yapıyormuş. Evet, 150 diye şuraya bir yazalım. O zaman 3'e böldüğümüz zaman A artı B artı C buradan 50 gelir. Sonra ne diyor? Sonra devam edelim. Şimdi bu şekilde şekildeki gibi birer kenarları böyle çakıştırılmış, üst üste konulmuş. Sonra şekilde oluşan kapalı bölgenin çevresi 96 olduğuna göre. Kapalı bölgenin çevresi 3A artı 3B artı 3C mi? Hayır. Kapalı bölgenin çevresine bakar mısın? İşte şuradan bahsediyor bize. Bunun çevresinden gideceksin. O zaman burada kenarları da yazalım. A ise burası da A. Hocam şunun tamamının ne olduğunu biliyoruz? A olduğunu biliyoruz. Burası da B ya. O zaman buraya A eksi B kaldı. O zaman oraya A eksi B'yi yazalım. Sonra burada şu kenarlar mevcut zaten. Hocam B var, C var. İşte şurası mevcut. Hemen oraya C'yi yazalım. Bunun tamamı kaçtı? B'ydi. Hocam burası da C ise o zaman buraya da B eksi C kaldı. Şimdi çevreleri toplayalım bakalım. Bak şurada A var, A var, A var. 3 tane A bir kere var. Bir eksi B var. Şuraya topladığım zaman böyle gittiğim zaman eksi B'ler birbirini götürdü. Sonra C var. Şuradaki toplamda da şuradaki C'ler de birbirini götürdü mü? Götürdü. Yani toplamda ne oldu o zaman? 3 tane A var artı birer B gitti, bir tane B kaldı. Artı birer C de gitti, bir tane C kaldı. İşte bu toplamda kaç verilmişti bize? 96 verilmişti. Şimdi elimde iki bilinmeyen iki denklem var. O zaman yukarıyı eksiyle çarpıp tarafı tarafa toplarsam B'ler C'ler gidiyor. Yani buradan ne geldi? 2A eşittir eksi 50 artı 96'dan 46 geldi. Böylelikle A'yı da kaç buluruz? 23 olarak buluruz. Bizden ne isteniyor? Zaten sarı kartonun bir kenar uzunluğu yani A isteniyor. Cevap böylelikle Akçay yaptı 31. soruda. Geldik bir sonraki soruya, yani 32. sorudayız. Şekil 1'de verilen ABC dik üçgeni biçimindeki kağıdın dik köşesi A, hipotenüs uzunluğu da 20 cm olarak verilmiş. Şöyle bir katlama var. Katlamalarda ne yapıyorduk? Şekli geriye doğru açıyorduk. Şöyle şekli ben sana tam böyle gör diye şöyle bir büyüteyim istersen. Hadi bakalım geriye doğru açalım şunu. Hocam geriye doğru açacak olursak burası böyle yapar. Burada da geriye doğru açacak olursak şurası da böyle yapar mı? Yapar. Üst üste binen kenarlar eşit, üst üste binen açılar birbirine eşitti. Hocam 6 ise burası da 6. Hatta şunlar da birbirine eşit ve toplamda burası bize 20 verildiğinden dolayı ve şurada da 6 6 12'si buradaysa 8 kaldı buraya. O zaman buraya 8 kaldıysa bunlar 4 4 yapar. Şimdi bir dik üçgen şeklinde şurası 90 derece, katlamadan dolayı üst üste binen açılar eşit olacak ya, yani burası 90. Hatta burası da 90 derece yapar mı? Yapar. Sonra ne var burada? Hocam Öklit bağıntısı var. Çünkü dikten dik çizilmiş. Yani Öklit. O zaman h kare eşittir P çarpı K'yı uygulayacağız. Hadi uygulayalım bakalım. Hocam şurası H ise H kare eşittir P çarpı K. Yani 4 çarpı 16 64. H'ı da böylelikle 8 olarak buluruz. H 8. Sonra ne yapacağız? Hocam 4 8 ise burası 4 kök 5 çıkar falan filan. Şimdi 90'larda havada uçuşuyor. Bir alfa beta'ya dalalım isterseniz. Çünkü buradaki üçgenin kenarları da lazım olacak bana ya da buradaki üçgenin. Hatta şuradaki bu sarı üçgenin alanı isteniyor bizden değil mi? ADK üçgenin alanı isteniyor. O zaman oradaki kenarlar lazım olacak. Taban çarpı tabana ait yüksekliği mi uygulayacağız ya da dik üçgen mi çıkacak bakacağız. Ne yapalım burada? Hocam burada üst üste binen kenarların eşitliğini yazdık ama üst üste binen açıların eşitliğini yazmadık. Açılara da dalmamız gerekiyor. Hadi bakalım açılara dalalım. Hocam ben şuraya bir alfa açısı dersem. Bu üst üste binen açılardan dolayı burası da alfadır. Alfa 90 burası beta ise eğer büyük dik üçgende. O zaman üst üste binen açılar birbirine eşitten burası da beta mı oldu? Evet, hatta beta 90 ise burası da alfa oldu. Şuradaki dik üçgende. Aa hocam benzerlikler yapabiliriz ama benim en sevdiğim benzerlik çıktı. Ne var burada? Dörtgen 8 olmuş. Neresi 4? Alfanın karşısı dörtgen, beta'nın karşısı 8 olmuş. Ha o zaman benzer üçgenler bulduk ve benzerlikte alfadan beta'ya geçiş 1'e 2. Bunu hep kullanıyoruz. O zaman burada da bak şuradaki üçgende de alfadan beta'ya geçiş 1'e 2'yi kullanacak olursak hocam direkt burası 3 olur. 3 6 ise burası 3 kök 5 oldu. Sonra biz alfa ile beta'nın toplamının 90 derece olduğunu biliyoruz. Burada alfa ile beta yan yana. Şu ikisinin toplamı 90 ise buraya da ne kaldı? 90 derece kaldı. 90'ı yapıştırdık. Zaten benden bu üçgen alanı isteniyor. Dik üçgen orası. Kenarlar belli. Biri 3 kök 5, biri 4 kök 5. O zaman alan da 3 kök 5 çarpı 4 kök 5 bölü 2'ye eşittir. Yani buradan şunlar sadeleşse 2. 3 kere 2 6. Kök 5 ile kök 5'i çarptı da 5. 6 kere 5 30 mu yapar? Evet, cevap böylelikle Edremit yaptı 32. soruda. Evet, geldik bir sonraki soruya, yani 33. soruya. Şekil 1'de kapalı hali verilen tarayıcının genişliği 15 olarak verilmiş. Şimdi böyle bir şey verilmiş. Laptop mu, laptop mu, tarayıcı mı neyse tarayıcıymış. Bu tarayıcının üst kısmı şekil 2'deki bir miktar açıldığında P köşesinin tarayıcının alt kısmının üst yüzeyine olan uzaklığı 9 olarak verilmiş. Yani bana şurası arkadaşım kaç verilmiş? 9 olarak verilmiş. Hemen orada 9'u yazalım. Şurası 9. Bu arada şuna dikkat edelim mi? Bizim buradaki uzunluk kaç? 15. Bu üstteki uzunlukla alttaki uzunluk çakışıyor aslında. Ben bunu geriye doğru açtım. Hocam burası 15. Bu açılmış halde burası da 15 olmaz mı? Olur. O zaman orada da 15'leri gösterelim. Şunun tamamı 15. Burası da 15. Burada bir dik üçgen çıktı. 9 15. Ne üçgeni? 9 12 15 üçgeninden burası 12 olur. Tamamı 15'ten buraya 3 kaldı. Ve artık şurada bir Pisagor bağıntısı var. Ve dik üçgen şöyle bir şey yaptı. Bakın kenarlarımız kaça kaç? 3'e 9. Bizden x isteniyor. X'in karesi 3'ün karesi artı 9'un karesi demeyelim. Nereden yapacağız?
Ortak çarpandan burası 3'ün 1 katı. Burası 3'ün 3 katı. O zaman x de 3'ün kare içinde. Diğerlerinin kareleri toplamıydı. 1 artı 9'dan x'i böylelikle 3 kök 10 bulur muyuz? Buluruz. Yani cevap D seçeneği oldu 33. soruda. Geldik 34. soruya. Şöyle soruyu tam anlamıyla okuyalım. Şöyle bir görelim seninle birlikte. Şekil 1'de verilen birbirine eş üçgen şeklindeki sarı renkli 3 tane üçgen var elimizde. Sonra birer köşeleri çakışık, birer kenarları doğrusal olacak şekilde, yani şundan bahsediyor. Birer köşeleri çakışık, birer kenarları da doğrusal olacak şekilde bu şekilde yerleştirilmiş. Sonra üstüne bir tane mavi karton konulmuş. Mavi kartonun da bakın bir köşesi şurayla çakışmış. Bu ne demek? Mavi kartonun bir köşesi burayla çakışmış. Hatta bu açı hem sarı üçgende hem de mavi üçgende aynı açı değil mi? Evet. O zaman sarı üçgendeki o açının eşitliğini mutlaka göster. Sarı üçgende de burası nokta açısı. Mavi üçgende de burası. Burası dediğim bak kısayla uzun arası. Kısayla uzun arasındaki buradaki açı nokta açısı. Hemen nokta açısını yazdım buraya. Sonra ne yapacağız? Açı ortaya çıktı. Ne güzel. Ali Bey uzunluğunda 48 vermiş bize. Bak şurası 48 verilmiş. Bu bilgiyi de kullanacağım. Tamam. Şimdi eş yapılar. Arkadaş şöyle bir büyüteyim şey. Eş yapılarda biz neye dikkat edeceğiz diyoruz hep. Eş yapılarda kenarların eşitliği, açıların eşitliği çok önemli. Yani büyük ihtimalle soruyu çözemediysen bunlardan bir tanesini ihmal etmişsindir. Burada açıların eşitliğini yazdık. Eyvallah. Yani nerede yazdık? Şurada gösterdik. Bak nokta açısı nokta açısı diye. Ama kenarların eşitliğine gitmedik. 3 tane sarı üçgeni burada boşu boşuna mı koydu? Değil mi? 3 sarı üçgende bak şu kenarlar eşit değil mi? Hatta bu 3 tane kenar bir tane mavi kenara denk geliyor. O zaman orada kenarların eşitliğini de düşünelim. Yani ben buraya K, K, K diyecek olursam sarı üçgenin bir kenarı K iken mavi üçgenin diğer kenarı kaç K oldu? 3K oldu. Hemen buraya 3K'yı yerleştir. Ana ne çıktı burada? Hocam şuradaki üçgende bir açıortaylık var. Açıortayda koldaki oran var. Koldaki oran soldan sağa 1'e 3. O zaman aşağıda da soldan sağa 1'e 3. A ise burası 3A'dır. Toplamda 4A eşittir 48 ise A'yı buradan 12 buluruz. Ve soru bakıyoruz. Ali Kara uzunluğu isteniyor bizden. Ali Kara uzunluğu da A demiştik. A'yı da 12 bulmuştuk. Cevap böylelikle Edremit çıktı mı? Çıktı. Evet. 34. soru Edremit olur. Geldik 35. soruya. Evet, şöyle bir şekilde büyütelim seninle birlikte. Şekilde verilen düzgün altıgen ABCDF düzgün altıgenin içine çizilen mavi renkli 6 düzgün altıgen ile bir süsleme elde edilmiştir. Elde edilen bu süslemede mavi altıgenlerden her birinin bazı kenarları hem komşusu olan mavi altıgenin hem de büyük altıgenin kenarlarıyla çakışıktır. Tamam. Büyük altıgenin çevresi 18. O zaman 18'i 6'ya böldüğüm zaman bir kenar kaç yapıyor? 3 yapıyor. Aklında bulunsun. Hatta niye aklında bulunuyor? Şu kenar üzerinde bulunsun. Peki şu düzgün altıgenin ne isteniyor bizden? Süslemenin merkezinde oluşan altıgenin uzun köşegeninin uzunluğu. Evet. Şuraya ben bir x diyecek olursam. Hocam düzgün altıgenin kenarları x, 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 x. Bunlar da düzgün altıgendi. Bunlar da x, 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 x yazalım. Hocam burası da x, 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 x diyeyim böyle. Evet hocam burası da x, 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 x. X'leri yazdık. Sonra açıları da yazalım mı? Yazalım. Düzgün altıgenin bir dış açısı 360 bölü 6'dan kaç yapıyor? 60, iç açısı da 120. O zaman iç açılarını da şöyle bir yorumlayalım. Hocam burası 120 derece. Burası da 120 derece.
Bak şunu şöyle uzattığın zaman hop bu simetrik köşegeni en uzun köşegen yapar. Hatta bunlar doğrusal yapar. Şununla şu doğrusal yapar. Niye? En uzun köşegen bu ya. 60 60 yaptı buraları ya. Dikkat eder misin? 120 ile 60 toplamı 180 yaptı, doğrusal yaptı. Aynı mantık burada da geçerli. Aynı mantık burada da geçerli mi? Geçerli. O zaman hadi bakalım oradaki doğruyu da şöyle bir düzgün bir şekilde çizelim. Burada da geçerli. Bunlar hep böyle doğrusal oldu. Çünkü açılardan dolayı bak 60 60 burası 120 doğrusal. Hatta burası da 60, burası da 60, burası 120, burası 120. 120, 120, buraya 120 kaldı. Hocam burası da 120 ya 60 ya. Aa burada burası da 120, burası da 60 yaptı. Ve şuraya bakar mısın? Şurada ne çıktı? Bir paralel kenar çıktı. Çünkü burası 60 120, yani şunlar paralel. Aynı şekilde 60'a 120 U kuralından bunlar da paralel. Hatta paralel kenar değil, eşkenar dörtgen orası. Görüyorsun karşıtı kenarlar birbirine eşit olduğundan dolayı. Yani burası da x yapar, burası da x yapar. Aynı mantıktan dolayı burası da x, burası da x oldu mu? Oldu. A 3x 3'e eşit oldu ve x'i böylelikle kaç bulduk? 1 bulduk. Bizden ne isteniyor? Çemberin ya şu merkezdeki, yani şu merkezdeki altıgenin en uzun köşegeni isteniyor. En uzun köşegen şu değil mi? Bir kenarın iki katıydı. Yani bizden ne isteniyor? 2x isteniyor. X'i 1 bulduysak 2x de kaç çıkacaktır o zaman? 2 çıkacaktır. Evet, 35. soruya böylelikle Akçay bulduk. Geldik bir sonraki soruya. Aşağıda verilen, yani 36. sorudayız. Aşağıda verilen şekilde ABC'de bir deltoid olmak üzere. Madem deltoid, deltoidin tanımını kullanalım. Hocam şunlar eş çubuklarmış. Çubukların eşliğini de şöyle gösterelim. Eş yapıları kullanıyoruz burada. Deltoidden tanımından dolayı şunlar birbirine eşitse otomatikman şunlar da birbirine eşit değil midir? Evet, şu eşitleri yazalım. Bir de AB, AC, AD. Yani şurası da eşit verilmiş bana. Baksanız ya. Şu AB, AC ve AD de eşit verilmiş. Tamam, buradaki eşitleri kullanacağız. Şimdi şurada da çok güzel bir şey çıkmış aslında. Burada da ne var kardeşim? Bir eşkenar dörtgende yok mu? Var. Eşkenar dörtgeni de kullanabiliriz belki. Ben şuraya bir A açısı dersem bu da A açısı, açı ortaydır. Gerçi buradaki sol tarafta şöyle deltoidin köşegeni ya bu. Bu simetri ekseni sol tarafta sağ taraf aynısıdır. Yani birbirinin simetrisidir. Görüyorsunuz. O zaman sol tarafta yaptığım işlemler sağ tarafta da geçerli. Burada burası A, burası A. X kenar taban açılarına değer yazdım. Hemen şeklinde büyüteyim şöyle. A, A. Sonra iki iç açı bir dış açıdan direkt buraya 2A yazdım. Buraya da 2A yazdım. Sonra hocam iki iç açı bir dış açı deyip sakın buraya 4A yazma. İlk videoda da yani birinci denemede de bahsetmiştik. Burası 2A ile 2A'nın toplamı burası değil ki. Çünkü şu üçgenin dış açısı değil ki burası. Hocam nerenin dış açısı? Şuradaki üçgenin dış açısı burası. O zaman sen 2A ile A'nın toplamı diyeceksin. Yani buraya ne diyeceksin? 3A diyeceksin. Yaz buraya 3A. O zaman burası da 3A. Sonra aynısına devam et şimdi. Hocam buradaki büyük üçgende 3A ile A'nın toplamı işte bu dış açıya eşittir. Yani burası 4A yapar. Burası da 4A. Takıldık kaldık. Sonra ne yapıyoruz? Verilen bilgiyi kullanıyoruz. Verilen bilgide hocam şu şu eşit verilmişti. Burada ne var? X kenarlık var. Yani şuradaki açı ve şuradaki açı eşit olmak zorunda. Bizim burada kaç kaç? 4A.
Bak dikkat et. Burası da 4A olmak zorunda. Hemen buradaki açıyı da 4A yazayım şöyle. Ve buraya ne kaldı o zaman? A kaldı. Hocam şu üçgende 4, 8, 9. 9A eşittir 180'den A'yı 20 buluruz. Sonra bu bunun simetriği ya, aynı işlemler yapabilirsin de. Dikkat edersen burası da 3A, burası da A mı olacak? Bu simetri olduğu için aynısı. Evet. O zaman onları da yazalım hadi buraya. Burası 3A, burası da A. Benden ne isteniyor ona bakalım. BCD'nin ölçüsü isteniyor. Hop şurası. 3, 6, 7, 8A isteniyor bizden. A yerine 20 yazarsam cevap ne yapacaktır? 160 yapacaktır. Yani cevap böylelikle C seçeneği oldu 36. soruda. Geldik 37. soruya. 37. soruda da ne verilmiş bana? Kenarların uzunluklarının toplamı 19 birim olan sarı, turuncu ve mavi renkli kare biçimdeki 3 karton. Ben o zaman kenar uzunluklarına şöyle değer vereyim. Sarıya bir A diyeyim şuradan. Bir kenar uzunluğuna. Bu turuncuya B diyeyim. Maviye de C diyeyim. Ve bana ne verilmiş şimdi? A artı, şuraya yazayım istersen. A artı B artı C'yi direkt 19 olarak vermiş. Sonra ne verilmiş? Soruyu okumaya devam ediyorum. Bu yerleştirme işleminden sonra her bir şekil üzerinde kartonların birer kenarları uzatılarak kesikli çizgilerle A, B, C harfleriyle isimlendirilmiş dikdörtgenler oluşturulmuş böyle. Bu dikdörtgenlerin alanları toplamı da 103 olarak verilmiş. O zaman şöyle şekli büyüteyim sana. Bak şimdi. Bu dikdörtgen, bak burası B, burası A ya. Bir dikdörtgenin alanı AB değil mi? Evet. A çarpı B artı. Hocam burası C, burası da B olduğu için burası BC yaptı. Artı sarıya A demiştik, maviye de C demiştik. Burası da A çarpı C yaptı. İşte bu da kaç verilmiş? Hop bakıyoruz şöyle 103 verilmişti. Hocam 103 verilmiş buradaki alanlar toplamı. A, B, B, C ve AC'nin toplamı. Buradan sonrasında ne olacak? Buradan sonrasında işimiz aslında kolay. Niye kolay? Bizden ne isteniyor? Kartonlardan birer yüzlerinin alanları toplamı A kare, B kare, C kare isteniyor bizden. Hocam A artı B artı C 19 verilmiş. A, B, B, C ve AC toplamı da 103 verilmiş. Bizden A kare, B kare, C kare isteniyor. Nasıl bir hamle yaparsın? Hocam her iki tarafın karesini alırım. Madem A kare, B kare, C kare isteniyor benden. Her iki tarafın burada karesini alacak olursam. Yani buradan ne geldi o zaman? A kare artı B kare artı C kare artı bir de kenarların ikişer çarpımının iki katı. 2AB artı 2AC artı 2BC geldi. İşte bu da 19'un karesine eşit. Hocam 19'un karesi nedir? Yukarıda bulayım şöyle. 19 ile 19 çarptım. 9 kere 9 81. 9 171 yaptı. 19 da burada var. 361 mi yapıyor? Evet. Burası 361 yapar. Hocam şu AB, AC ve BC çarpımı zaten bize verilmişti. 103 olarak verilmişti. Burası 2 katı. Burası 206 yaptı o zaman. 103'ün 2 katı. 361'den de şuradan 361'den de 206'yı çıkartacak olursam eğer şurası 5, burası da 5. Buraya da 1 mi kaldı? Evet. Yani 155 kaldı. O zaman A kare artı B kare artı C kare eşittir 155 yaptıysa cevap 155. Yani Akçay çıktı. Ya hocam tamamıyla bir matematik sorusu bu diyebilirsiniz ama ÖSYM bunu seviyor. Dikdörtgende, karede ve katı cisimde özellikle bu üç konuda böyle çarpanları ayırmayla ilgili bilgileri kullandırtırabiliyor.
Tamamıyla bir matematik bilgisiyle çözdük. Evet doğru, haklısın ama sınavda böyle geliyor. Her 2-3 yılda bir ya böyle katı cisimlerde ya da böyle dikdörtgende karede geliyor. Hatta bir senesinde katı cisimlerden öyle bir soru sormuşlardı ki yani çok yakın bir zaman 3-4 yıl önceki sorulara da bakabilirsiniz. Ya tamamıyla matematik bilgisiyle çıkıyordu. Ya sorunun analitik bilgisiyle, pardon, katı cisim bilgisiyle alakası yoktu yani. O yüzden bu şekilde soruları da görmek zorundayız. Çarpanlara ayırmadaki o kuralları bilmek zorundayız. Evet, 37. soru Akçay oldu. Geldik 38'e. 38. soruda neler verilmiş? İlk önce soru şu şekilde. Soruyu bir bakalım. Sonra büyütürüz. O en sevdiğim. Örüntü. Uzun zamandır da örüntü sormuyor. Örüntü gelebilir mi acaba bu sene? Bakalım. Aşağıda verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki tahtanın taban ayrıtlarının uzunlukları 10 ve 6 olarak verilmiş. Bu prizma kenar uzunlukları x ve 174 olan çerçevenin sol alt köşesinden başlamış, böyle böyle döndürülerek gitmiş. Hep sağ alt köşesi etrafında böyle döndürülerek gitmiş. Ta ki şu köşeye geldiğinde tam döndürme olmamış, böyle olmuş. Ondan sonra buradan da dikey duruma çevrilmiş. Bu şekilde devam etmiş. Tahta birinci konumdayken her defasında sağ alt köşesi işte etrafında ok yönde döndürülerek işte bu şekilde oluşturulmuş. Buna göre x değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor bize. X değerinin kesin ve net bir cevabı yokmuş demek ki. Hangisi olabilir? Bir sürü seçenek olacak. Şimdi soruyu şöyle bir büyüteyim. Burada bir örüntü var aslında elimizde. Buradaki örüntüde nasıl gitmeliyiz acaba? Hocam bir dikey bir yatay gitmiş. Yani dikey yatay dikey yatay şeklinde gidersem en sonuncusu dönmeden önce şöyle, burası dikey değil miydi? Yani dikey yok elimizde. Şurası ne? Şurasına dikkat et şimdi. Hocam burası dönmeden önce şuraya kadar kısma bakacağım, dikey. O zaman dikey yatay şeklinde gittiğim zaman bir örüntü elde edemem. En son dikey. Ben neye ulaşmam lazım sonuncusunda? Dikeye ulaşmam lazım. O zaman ben bir örüntü yapacaksam eğer yatay dikey şeklinde gittiğim zaman yatay dikey yatay dikey yatay dikey şeklinde gidersem bir örüntü elde eder miyim? Evet. O zaman buranın 6, buranın 10, buranın 6 olduğunu biliyorum. 6'yı sabitledim. Yatay dikey şeklinde gittim. 16, 16, 16 gideceğim. En son buraya gelene kadar kaç tane 16 gidebilirim ona bakacağım. Yani şurası bakalım mı şöyle 174, 174'ten 6 çıkınca 160, 168 mi yapıyor? Evet, 168 yaptı burası. Hocam burası 168 yaptıysa 16'dan kaç tane yerleştirebilirim oraya? Çünkü yatay dikey yatay dikey şeklinde gidiyorum ya. Yani 16'lık 16'lık kaç tane gideceğim ona bakacağım. Yani ne yapıyorum o zaman ben burada? 168'i 16'ya böldüğümde 10. Kalan da kaç yapıyor? Kalan da 8 yapıyor. Hocam bu ne demek bu? İlk başta 6 sabitim var. Sonra yatay dikey yatay dikey yatay dikeyden 10 tane git. Sonra döndüremediğin yerde 8'lik kısım kaldı. Yani bunu yatırdığın zaman tam böyle yatmıyor. Çünkü buradaki uzunluk 10 birim, burası 8 birim olduğundan bu uzunluk buraya denk gelmiş oldu. O zaman burayı da yorumlayalım şimdi. Burayı yorumladık. Şuradaki uzunluk kaç? Burası uzun kenar 10. Sonra ben burada 168 ya. Kalan da 8 ya. Buraya kadar böyle 16 16 16 gitti. Buraya 8 kaldı. 6 8 10 üçgeninden burası da 6 mı yaptı? Evet. Sonra burası da dikey oldu bak. 6. Burası da kaç? 10. Burada da bir örüntü bulmaya çalışayım. En sonuncusu burada da dikey değil mi?
Dikey. O zaman yatay dikey. Yatay dikey şeklinde gideyim. Yatay dikey. Bak burada yatay dikey. Şurada da yatay dikey şeklinde gittiğim zaman kaç tane böyle yatay dikey var diye bakayım burada. Yani burada da dikey yatay diye başlarsam eğer sonuncusunun yatay olması lazımdı. Ama sonuncusu dikey olduğu için ben buradaki örüntüde yatay dikey şeklinde gideceğim. Yani buradan başlayacağım. O zaman örüntüye buradan başlayacaksam şuraya kadar kısımda zaten burada ne var? 12 var. Ben burada nasıl gideceğim? Yatay dikey 16, 16, 16, 16 gideceğim. O zaman x uzunluğu neye eşit olacak? Hocam 16'dan n tane var. Artı bir de elimizde ne var? 12 var. X uzunluğu buna eşit olmak zorunda. Zaten cevap olarak aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor bize. Cevaplar da 120'den yüksek. Ben burada n yerine ne verirsem 5 verirsem 80 yapıyor burası. Artı 12 90'lı bir şey yapıyor. 5 olmadı. 6 verirsem 6 kere 6 36, 6 kere 1 6, 96 artı 12 yine 120 küsür yapmadı. N yerine 7 yazacak olursam eğer 6 kere 7 42, 7 kere 1 7, 112 artı 12 yaptı. Toplamda da 124 mi yaptı? Evet, 124 yapabilir. Şuradaki x uzunluğu, yani cevap böylelikle ne çıktı? Ceyhan çıktı. Gerçekten çok güzel bir soru. Örüntü sorusu uzun zamandır ÖSYM sormuyor. Bu şekilde bir örüntü de sorabilir. Ya da şunu da sorabilirdi. Arkadaş tam tersini de sorabilirdi. Şuradaki uzunluk 122, tamam mı? 124 pardon. Bu uzunluk 124 ya. Bu uzunluğu 124 verip de burada döndürme işlemi kaç defa oldu diye de sorulabilirdi. Tam tersi de sorulabilirdi. Ona da dikkat et, tamam. Yani burada yatay dikey olarak saydık ya 7. O zaman hem yatayda hem dikeyde kenarlarda dönme işlemi olacak. 14 olacak. Bir de burada dönme işlemi var. 15 de diyebiliriz. Yani bir de burada bir dönme işlemi var. Burada da 15 diyebiliriz mesela. Tamam. Hatam varsa düzeltir orada. Tam ters mantığı da söyleyebilirdi. Ama bu şekilde de soru gerçekten çok güzel. Aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyordu. 120'yi elde etmek için n yerine ne yazdık burada? 7 yazdık. 7 yazınca 120 küsürlü bir şeyi yani 124'ü elde ettik. Gerçekten bu ayarda bir soru bekliyorum. Çok hoş bir soru. Evet gençler, geldik bir sonraki soruya. Evet, 39. sorudayız. 39. soruda bir ne sorusu? Katı cisim sorusu. Bakalım ne diyor. Şekil 1'de verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki camdan yapılmış akvaryumda şöyle bir oran verilmiş. Bu oran ne oranı? Hocam burası K iken burası 3K verilmiş. Evet, Ali Bey uzunluğu K iken burası 3K verilmiş. Sonra yani burası toplamda 4K'ya eşit oldu. Burası da toplamda aynı şekil olduğu için 4K. Bak şekil 1'deki suyla şekil 2'deki su aynı mı? Aynı. Bizden buna göre akvaryumun yüksekliği nedir diye soruluyor. Ben şuraya bir x dersem yükseklik ne oldu? X artı 30 oldu. Hocam yükseklik burada değişmiyor. Burası da x artı 30 olacak. Yani buraya x artı 20 birim kaldı. Evet. Şimdi birinci şekildeki birinci kaptaki suyuyla ikinci kaptaki su aynı değil mi? O zaman burada ben V suları eşitleyeceğim. V su burada ne eşittir dostlar? Şurası zaten K olarak verilmiş. Ben buraya da N diyeyim isterseniz. Buradaki N de değişiyor mu? Değişmiyor. Yani buradaki dikdörtgenler prizmasının hacmi nedir burası? N, K ve X artı 21'in çarpımı. N, K ve x artı 21'in çarpımı yaptı. Bu da aynı zamanda neye eşittir? 4K n ve x'in çarpımına eşit değil midir? Evet, 4K n ve x'in çarpımına eşittir. Hocam n'ler nanay oldu. K'lar nanay oldu. Buradan x artı 21 geldi böyle. Burada da 4x geldi. Yani 3x eşittir 21 yaptı. Ve x de böylelikle kaç bulduk? 7 bulduk. Yalnız x'i 7 bulduk. Bizden ne istendi? Yükseklik. O zaman sen x yerine 7 yazarsan şu yükseklik toplamda kaç yapar? 37 yapar. Cevap böylelikle 39. soruda Balıkesir yaptı. Böyle su sorularında su kabın içerisinde aynıysa hacimleri de birbirine eşitlemeyi de ihmal etme. Geldik 40. soruya. Ayrıt uzunluğu 6 birim olan 8 küp birbirine yapıştırılarak aşağıdaki verilen cisim elde edilmiştir. Bu cisme kalınlığı önemsiz dikdörtgen biçimindeki iki kalas işte şu şekilde şekildeki gibi yerleştirilmiş ve şundan bahsediyor bize. Şunu anlatıyor. İşte kalasın şu bu küpün bir ayakları buraya değmiş. Şu buraya değmiş. Bu zemine değmiş. Okuduğumuz zaman o anlaşılıyor. Onu anlatıyor. Ondan sonra bir kenarda 6 birim olarak verilmişti bize ve P'nin zemin olan uzaklığı nedir diye soruluyor. Ne yapacağız? Şimdi hocam bunlar zemine dik ya. Bu zemine dik, bu zemine dik. Burada bir paralellik var. Hatta bu da zemine dik, burada da bir paralellik vardı. Yani temel orantıyı kullanacağım burada. O zaman ben burada temel orantıyı kullanayım. Hadi bakalım. Burada şu hocam şöyle bakacak olursak 1 bölü, yani burası 6, 6'dan 3 tane var. Buraya baktığım zaman burası 6, burası da 18 ya. Ya da hocam burası küpün bir kenarı, burası 3 kenarı. Yani burada 1 bölü 3 oran var. Tamam, o zaman burada 1 bölü 3 orandan dolayı ne yazabilirim? Burası A iken tamamı 3A. Yani buraya ne yazabilirim o zaman? 2A yazabilirim. Yazdık. Sonra ne yapacağız? Hatta şekli şöyle bir büyüteyim istersen. A2A şeklinde yazdım. Bir de şunlar da birbirine paralel. Hocam şu paralel ve şu da paralel. Hatta bu da paralel. Burada da bir temel orantı var mı böyle? Var. Hatta şuradaki 1'e 2'yi ben şöyle de yazabilirdim. Hocam 1'e 2 oran bak şurada 2'ye 1 orandan geldi falan diye de söyleyebilirdik aslında. Şimdi neyse şu paralelliklere bakaraktan bir işlem yapayım. Hocam burası bir tane 6. Burası da sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan 6. Yani 1 bölü 6 oran var burada. Evet. O zaman buradaki 1 bölü 6 orandan dolayı yani şöyle 1 bölü 6 oran olacak burası. Burası n iken burası 6n olacak. O zaman buraya ne kaldı? 5n kaldı. Burası 5n kaldı. O zaman 2a 5n ise burası da 5n bölü 2 olacak. Ya bölü 2'lerle uğraşacağız hocam. Böyle n'e 6n değil de 2 katını mı verseydik? Evet, 2 katını verirsek burası 2n, burası da 12n dersek sanki daha sağlıklı olacak değil mi? Evet, buraya 12n diyelim o zaman. Şurayı bir sileyim. Silgiyi alamadım ya. Buraya 12n dedim. O zaman buraya da ne kaldı o zaman? Şuraya da şöyle 10n kaldı. 2a 10n ise burası da 5n mi yaptı A dediğimiz yer? Evet. Şimdi ne yapacağız? Benden şurası isteniliyor. Buraya yoğunlaşacağız. Hocam buraya yoğunlaşacak olursak bizden bu uzunluk isteniyor. Ben zaten şuranın ne olduğunu biliyorum. 6. Burası 6 ya küpün bir kenarı. Burası da 6. Burası da 6. Şuradaki x'e yoğunlaşmam lazım benim. Şimdi dikkat et. Burada da temel orantı var mı? Burada var. Temel orantıda da şöyle baktığın zaman 2'ye kaç oran var burada? 15 oran var. 2 bölü 15 oran burada da olacak o zaman. Hani koldan kola geçiş. Şunun şunu oranı.
Bunun buna oranına eşit. Yani yazıyoruz. 2n bölü 15n eşittir. X bölü, yani şuradan bahsediyorum. X bölü 18'e eşittir. Hadi yazıyoruz x bölü 18'de. Sonra buradan n'ler sadeleşsin. 3'e bölsen kaç geliyor? 5. 3'e bölsen 6 geldi. O zaman x'i buradan 12 bölü 5 olarak bulduk. A benden ne isteniyor? Bunun tamamı isteniyor. Yani 12 bölü 5 artı 18 isteniyor. Bu 12 bölü 5 de ne yapıyor? Onu da bir 12 bölü 5. Cevap nasıl istenilmiş bu arada? Ha, virgüllü istenilmiş. 12 bölü 5 dediğimiz aslında nedir? 2 ile genişletsem hocam 24 bölü 10'dur. Yani 2.4'tür. 2.4 artı 18 isteniyor. O da kaç yapar o zaman? 20.4 mi yapar? Evet. Yani cevap böylelikle 20.4. Böylelikle Balıkesir çıktı. Evet. Burada da ne yapılmış? Bir katı cisimde bir benzerlik sorulmuş. Ya ÖSYM sorar mı? Bak bu teknikte soruyu sormadı ama biz sorabilir mantığında hazırladığımız için bu soruları hem katı cisim hem de benzerlik bir sürpriz yapıp karşımıza gelirse işte bu şekilde karşımıza gelir. Katı cisimlerde yüzeyler birbirine yapıştırıldığı zaman şuradaki kenarlar yapıştırılmış, bunlar birbirine paralel. Yani şu kenarla şu kenar birbirine paralel oldu. Ya da zemine dikliğinden dolayı paralellik gelebilir. İşte bu anlamda da güzel bir soru daha çözmüş olduk. 40. soruda da güzeldi. Şöyle denemedeki soruları şöyle bir inceleyecek olursak. Hocam katı cisimler tamam ama katı cisimlerde sulu soru, sözel sorular, bir tane sözel soruda mutlaka soruyor da sormazsa bu şekilde benzerlikle de sorabilir diye böyle bir şey soru yazıldı. Şu soru gerçekten çok mükemmel bir soruydu. Lütfen bu soruya dikkat edin. Hangi sorudan bahsediyorum buna? Örüntü sorusu bekliyorum. Bu soru tam ÖSYM'nin sevdiği türde bir soru. Bu hakkını dikdörtgende, karede de kullanabilir. Çarpanlar ayırma hakkını katı cisimlerde de kullanabilir. Sonra deltoid kısmen bilmem ne. Uzun zamandır çarpı attığıma bakmayın. Uzun zamandır altıgenle ilgili soru sormuyorlar. Böyle çokgenlerle ilgili ne soruyorlar? Açı soruları soruyorlar. O yüzden böyle altıgenle de ilgili bir soruyla karşılaşabiliriz. Eş yapı sorusu tabii ki bizim için çok önemli. ÖSYM çok seviyor. Ve şuradaki sorular da gerçekten güzel sorulardı. Bu katlama sorusu da güzel bir benzerlik içeren ve güzel hatırlatma yaptığımız bir soruydu. Evet, böylelikle deneme 2'yi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki denemede, deneme 3'ün çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.